Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Among Us oynayacağım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar Among Us. Maskemizi taktık arkadaşlar. Maskemizi kaldırmayacağız. Maskemizi kaldırmıyoruz. Hadi ondan. Start. Start. Arkadaşlar bu arada sizlerden bir sürü like bekliyorum. Sayısını belirtmeyeceğim. Çünkü hep istediklerim gelmiyor. Ya geliyor. Ya üstünde ya da altında geliyor. <sighs> Başlamıyoruz. Start. Arkadaşlar klavyemi değiştirdim bu arada. Başka tablet değil. Arkadaşlar bugün günlerden Cuma. Bugün günlerden Cuma arkadaşlar. Belki Mesut'la da video atabiliriz. Yani bakarız yani. S J N S W Q 2021'de geldi oyuna. Hadi artık başla. Hadi. Nasıl şimdi dinlemeyin lan beni. Sinirlendirdiniz lan beni. <clears throat> Aha başlıyoruz. Hadi bakalım impostor. Ve crewmate. İlk turdan crewmate. Şurada görevlere bakalım. Reaktör. Hadi. Şimdi videoya devam ediyoruz. Herkes direnmiş lan. Bir saniye sonra. Skip. Hiçbir şey yazmayacağım arkadaşlar şeyde. Aha. Herkes birine vermiş. Bak kim kime verdi gözükmüyor.
No one was ejected. T. İki impostor var hala. Pardon, iki impostor kalmış. Bizde bir oyundan çıktı herhalde. Hemen bakalım. Elektrik. Lan. Bir dakika. Aa, renklerimiz aynı lan. Burada kırmızı gösteriyor. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Ana. Oyun bug'a girdi. Ve ana gitti o çocuk. İmpostor mu? İmpostor. Hadi. Biz impostor arkadaşlar. Çünkü az kişi kaldık. İki impostorla çok yorulurduk. Bunu çekelim. Şunu da yapalım. Devam devam devam. Aha, bir dakika, burada biri mi var? Yok. Tamam, o bitti. Arkadaşlar şimdi burada <clears throat> son kablo görevimiz. Koş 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 koş. Oh, yaptık. Admin'de görevimiz var. Bu da bitti. Oh, burada bir... Hı? Aa! Ben kahverengi impostor demiştim ya. Hadi bulun şu kahverengi. Öldüm öldüm.
Brown. Heh. Yes. Yendik. Evet. Chidubem Impostor. Bir de impostor çıkmıyormuş. Ha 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 ha. Kazanıyoruz. İkinci tura. Bir de mest oluyormuş. Hadi bakalım. 9 kişi girdik. Crewmate, crewmate. Ah be. Arkadaşlar başlık oyunun bug'ını buldum. Oyunun bug'ını buldum olacak. O neydi ya öyle ikimiz de beyazlık. Şimdi skip. Skip dedik. Acaba kahverengine oy verecek. Bekliyoruz. Oha. İmpostora verdi herkes. O zaman impostor. İmpostor, impostor çıktı. Oyundan da kaçtı. Şimdi görevlerimize bakalım. Admin'de bir görev varmış. Şunu bir yapalım. Çok güzel. Ah. Şimdi son. Aha. Biri ölmüş. Aha. Arkadaşlar 4 kişi birden. O da kendine vermiş zaten. Aynen. Bir impostor kaldı. Arkadaşlar 4'e 4 oyuncu, ay 4'e 1 oyuncu gibi. Pardon 3'e 1. O da artık bitse. Aha. Burada varmış. Görmedim ha. Doğru. Ses gitti.
Tamam. Oha. Ay, bir anda ola. Aha. Ben başlatıyorum. Hemen başlatalım. Hadi bakalım. Impostor olacak mıyız? Olamıyoruz. Impostor olamıyoruz. Bunu yapmayacağım ya. Şöyle. Bir dakika, bir dakika dur. Şurada bir görev var. Bu çok basit bir görev ya. Şurada en sevdiğim görevlerden biri. Hop. Lan! Tam da ekran görüntüsünü alıyordum arkadaşlar. Lan ya. Neyse çıkalım. Arkadaşlar bir diğer turumuza da artık impostor olalım. Çıldıracağım. Bakmıyorum. Impostor olamadık. Ha, Amir geliyor. Aa, impostor öldük. Oh, değilmiş. Aa, kaybettik. Nasıl hemen arttı be? Hadi arkadaşlar. Hadi. Impo ya. Olamıyoruz. Impostor olamıyoruz. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya. Aha, en sevdiğim görev. Yapamadım. Çıldırıyorum arkadaşlar ya bu bölümde. Hadi. Lan 5 kişi. Çok az kaldık. Ben Amir'e verdim. Aa, beyazmış lan impostor. Hadi, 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 hadi. Amir impostor. Amir impostor. Amir. Hı?
Arkadaşlar trollendim. Lan trollendim. Bana bunu yapamazsınız oğlum. Bunun bedelini ödeteceğim lan. Impostor olursam eğer. Arkadaşlar geçtiğimiz oyunda ben ne demiştim? Aha merhabayla impostor olduk arkadaşlar. Odayı kuran merhabayla impostor olduk. Merhaba merhaba. Şöyle görev yapalım. Mış gibi. <clears throat> Merhabayı öldürecektim az kalsın. Ki öyle bir şey yok. Öldü lan onu. Neyse al ben öldürdüm. La tam da görevleri yapmıştı adam. Aha. GK Johnny oyundan çıktı. Şarjımız da ona ha, hemen şarjı takalım. Hemen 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 hemen. Hemen taktık arkadaşlar. Lan bizim arkadaşın adı birazcık ayıp. Ben ona verdim. Koyu yeşil. Impostor. Yeşil. Siyahı önümde öldürdü. Hadi bakayım. Arkadaşımı sattım. Koyu yeşil impostor siyahı önümde öldürdü lan. Ne alaka? Benim impostor değilim böyle yavaş lan. Oha herkes bana vermiş. Ya çık ya çık çık. Arkadaşlar son bölümlere geldik. 6 kişi. Hadi ya impostorları kazanayım. Crewmate'im gel çık Rise. Ömer Tahir. Ömer Tahir.
Gidiyor kahverengi çocuk. Kahverengi ve hızlı görev yapan çocuk. Hızlı hızlı hızlı. Hop. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Geldim geldim geldim. Hop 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 hop. Bir de kafeteryada var. Hop. Hop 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 hop. Bitti. Bir dakika şu şuraya alalım. Oha. Neyse boş ver. Kaç kaç kaç. Abi bölümü kaç aydır yapmıyordum. Ya niye reportluyorsunuz oğlum ya? Bir anlamı mı var? Yenildik. Aa, kazandık. Woohoo! Arkadaşlar kamera biraz salak olabilir. Ama size bir şey göstereceğim. Kamera salak salak değil de Mobizen'de açtığımda çok saçma oluyor. Açıyorum. Aynen saçma oldu. İşte Fenerbahçe. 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 Tamam, kapatayım. Heh. Artık bundan çıkayım. Arkadaşlar o zaman burada videonun kapanışını yapayım. Arkadaşlar o zaman arkadaşlar sizleri seviyoruz. İkizler Birliği'ne <clears throat> abone olun, like atın. Sadık Yurtsever de abone olun, like atın, bildirimleri açın. Ve paylaşın. Arkadaşlar o zaman sizleri seviyoruz. Hoşça kalın ve bay bay.